Kişinin hayatını kaybettiği bombalı saldırı ile ilgili soruşturmada yeni bir gelişme yaşandı. İçişleri Bakanı Süleyman Soylu saldırının planlayıcısı Firari Bilal Hasan'ın kaçmasına yardım eden bir kişinin gözaltına alındığını duyurdu. Zanlının Bulgaristan makamlarınca Türkiye'ye teslim edildiğini belirtti.
Bilal Hasan'ı e, oradan alıp e, Edirne'den alıp e, yurt dışına çıkaran e, ekipten bir tanesinin e, Bulgaristan'da olduğunu tespit ettik. Ve Bulgaristan'a bildirdik. E, Hazni Gölge e, ve e, onu bu akşam e, bu e, e, saat e, on sekiz e, sularında e, Edirne'den bize teslim ettiler.
Şu görüntü. Sularında.
Bugün saat on dört on beş gibi Bulgaristan İçişleri Bakanı ile görüştüm. Bir adres bildirmiştik. O adreste değil, başka bir adreste e, bulmuşlar. Yani çok müteşekkir olduğumuzu, minnettar olduğumuzu kendilerine e, ifade ettik.
İstiklal Caddesi'ndeki patlamayı planlayan Bilal Hasan'ı yurt dışına kaçıran terörist Hazni Gölge Bulgaristan'dan Türkiye'ye teslim edildi. Zanlı Edirne Emniyet Müdürlüğü görevlilerince gözaltına alındı. Emniyet Genel Müdürlüğü'nden konuya ilişkin açıklama yapıldı. İstiklal Caddesi'nde on üç Kasım iki bin yirmi ikide meydana gelen bombalı saldırı olayı şüphelisi Bilal Hasan'ın yurt dışına kaçmasına yardım eden Hazni Gölge'nin Bulgaristan'da olduğu tespit edildi. Emniyet Genel Müdürlüğü Interpol Daire Başkanlığı'nca yedi Ocak'ta Bulgaristan Interpol biriminden zanlının yer tespitinin yapılarak yakalanması ve sınır dışı edilmesi talep edildi. Bulgaristan Interpol yetkilileriyle yapılan görüşmeler neticesinde Hazni Gölge isimli zanlının Bulgar polisi tarafından yakalanması sağlandı. Zanlı Bulgaristan'dan Edirne Kapıkule sınır kapısından Türkiye'ye teslim edildi. Şüpheli Edirne Emniyet Müdürlüğü görevlilerince gözaltına alındı. Savcılık talimatıyla zanlı İstanbul Terörle Mücadele Şube Müdürlüğü ekiplerine teslim edildi.